Kız bol bol dök, bol dök.
Anne çok güzel olacak. Şimdiden ağzım sulandı.
Ha, yarın bol bol yersin. Ablam hatırlıyor musun? Bu bayramda yerdi şekerleri, yerdi tatlıları.
Ay hatırlamaz olur muyum abla ya? Daha süt dişlerini dökmeden çürütmüştü. Ne uğraşmıştık seninle. Dişçi dişçi gezmiştik vallahi. Abla ya esas sen şeyi hatırlıyor musun? Bunlar böyle Emine ile el ele kapı kapı dolaşırlardı. Sen de bunlara çanta diktiydin şeker için hani.
Yok yok, ben onu dikmediydim. Ben onu dantelden ördüydüm. Ama ne uğraştıydım ne uğraştıydım.
Ey yarabbim. E kızım dök hadi. Bol bol. Ay. Ay ben de akıl mı kaldı ya? Ya abla fındıkları evde unuttum da.
Aman ne var be bunda? Hemen Esma gidip alıverir. Hadi teyzem.
Tamam teyze, alırım.
Hadi kızım hadi.
Tamam canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ay Esma, sensiz bayram mı olur ya? İçim bir tuhaf ha.
Sen bir de bana sor Emine ya. Annemler de baklava yapmıştır kesin.
Hı, İçeride yapıyorlar. Fırına verecekler birazdan.
Ya içim paramparça. Sizi özlemekten öldüm ya.
Ya öyle deme ya, babam var.
İşte karma karışık Emine. Yani babam yanımda. Onunla ilk bayramım ama annemsiz de ilk bayramım. Of, benim hayatımda hiçbir şey tam olmayacak mı Emine? Hep bir yanım eksik.
Bari biz görüşseydik.
Aa sen gelsene buraya.
Ay deli deli konuşma kız. Ben size nasıl geleyim?
Ya ne olacak, gel işte ya. Kimse seni tanımıyor ki. Arkadaşım derim, nereden bilecekler? Çok özledim, gel ne olur.
Tamam kız, geliyorum.
Yaşa sen Emine.
Adresi ver bakayım. Hı.
Kız Emine.
Tamam. Hadi bay bay. Geldim anne.
Nermin abla kolay gelsin.
Sağ ol yavrum.
Ne yapıyorsun?
Tatlı.
Ne tatlısı bu böyle?
Ay Zeynep, sana da son günlerde bir haller oldu. Kalbura bastı işte yavrum, ne tatlısı olacak.
Biliyorum yani, laf olsun diye.
Oho! Ne güzel. Küçükken babaannen de yapardı bunu. Sen de hemen yanına çökerdin. Hamurla oynamayı öyle severdin ki.
Vereyim mi? Yapacak mısın hamur?
Yok şimdi elimi bulaştırmayayım ya. Babacığım ne aldın?
Çikolata aldım. Kim bilir belki gelen giden olur.
Ay kim gelecek şekerim? Herkes tatilde. Size söyledim. Biz de gidelim dedim. Dinlemediniz.
Yani Aysel'cim sen gidebilirsin tabii ki. Ne engelin var ne çengelin.
Aa, olur mu hayatım? Biz bir aile olduk. Ben sizi bırakıp nereye giderim?
Mesela Kanada'ya. Kutuplar da olur.
Bak.
Ne o küçük hanım, niye gülüyorsun? Hoşuna mı gitti?
İyi espriydi Ecevit Bey.
Ay Ecevit Bey.
Oğlum ben bıraksaydım seni işte otogara kadar. Kocaman bavulum var.
Yok Hacit ya, ben şuradan servis atlar hemen giderim. Oğlum zaten Arife günü trafik böyledir ya.
Peki 3 gün için niye bu kadar büyük bavul aldın abi sen?
Oğlum bavul boş. Şimdi ben buna annemin salçalar, sarmalar, turşular, köfteler.
Anlaşıldı.
Hadi bayramı mübarek olsun.
Senin de kardeşim.
Oğlum seni de burada bırakmak hiç içime sinmiyor ya.
Saçmalama oğlum işte ne güzel ailen bekliyordur seni. Kardeşlerini özlemişlerdir. Git benden de selamlar, saygılar, sevgiler gönder. Ellerinden öp.
Allah'a emanet.
Dikkat et.